Ben Remzi Ören. Bugün Hatay Reyhan'da Hatsan misyon tüfeğimizi ve Züber'in yeni yaptığı Magnum tek kurşunu deneyeceğiz. Tüfeğimiz 71 namlu, mobil şoklu, elle takılıp sökülebilecek şekilde kolay yapılmış bir şok. Dipçigimiz, kundağımız plastik, fiber kaplama, kaşıktan düşürme, hazne kilidi olan güzel bir tüfeğimiz. Böyle bir tüfeği yaptığı için Hatsan'a teşekkür ederiz. Biz Hatay Reyhan'da pek fazla olmasa bile domuz avlıyoruz. Genelde biz domuzu Amerikan kurşunlarıyla avlıyoruz. Remington, Rotfield, Winchester. O kurşunları bulamadığımız için, Türkiye'ye pek fazla gelmediği için yerli kurşunlarla arayışa başladık. Yerli kurşunlara pek fazla randıman aldığımız söylenemez. Ama Amerika kurşunlarıyla çok güzel randıman aldık. Züber böyle bir kurşun yapmış. 12 kalibre Magnum 44 gram. Arkadaşlarımızın tavsiyesiyle bunu aldık. Züber Silah Fabrikası'ndaki ve Hatsan'daki ustamız bize tavsiye etti. Aldık. Biz bunu denedik. Çok hoşumuza gitti. Çok güçlü fişek. İyi bir randıman aldık. Bunu şimdi bütün avcı arkadaşlarımızla paylaşacağız. Fişeğimiz şu şekil. Züber'in 44 gram Magnum 76 milim. Deneme yapacağımız 6 milim bir boru. Demir boru. Demir boruda bu tüfeği deneyeceğiz. Bir Magnum kurşunumuz var. Bir sıradan kurşunumuz var. Borumuzu koyuyoruz. Ve fişeğimizi deneyeceğiz. Önce boruya 76 Magnum Züber kurşunla atacağız. Sonra sıradan olan kurşunumuzu deneyeceğiz. Etkilerini göreceğiz. 6 milim kalınlığındaki boruya yaptığı hasar. Züber Magnum'un. Bir de buna normal sıradan bir kurşun deneyeceğiz.